Burnum dondu, burnum. Soğuktan burnum dondu. Dışarısı o kadar soğuk ki. Burnum dondu. Burnum duruyor mu yerinde ona bakıyorum. Duruyormuş Allah'tan. Herkese merhaba. Umarım musmutlusunuzdur bugün. Bugün niye, bugün yine niye geldim ben ya? <laughs> Niye geldim? Bugün şunun için geldim. Öncelikle kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı kandiller dilerim. Çok güzel bir gece bu gece. Yeni ayla birlikte bir perşembe gecesi ve e, kandil gecesi olması çok çok daha bazı şeylerin güçlenmesi demek oluyor. Tam da böyle artık o kadersel döngümüzün, hep söylediğim o kadersel döngümüzün döndüğü, tam da böyle artık e, önümüzdeki o belki de yirmi yılımızı, belki de ömrümüzü etkileyecek olan kararlarımızı verdiğimiz, şurada böyle harekete geçmek üzere olduğumuz, geçmemiz gereken hatta konular böyle tam da denk gelmişken üstüne de üç aylarda böyle kandilinde denk gelmesi mis gibi bir gece oldu. Umarım hepinizin, hepinizin gönlünden geçen iyi dilekler gönlünden geçerken böyle hayırlı olup size nasip olsun. Ben de bunu gönlümden istiyorum. Çünkü herkes o kadar mutlu olsun ki kimsenin kimsenin mutluluğunda gözü olmasın. Değil mi? Umarım hepiniz çok mutlu olun. Bu gece neler yapabiliriz diye karşınızdayım. Bu gece neler yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Ee, öncelikle ne sıkıntımız varsa, Allah sıkıntı vermesin her şeyden önce. Ne sıkıntımız varsa onunla alakalı bazı dua çalışmaları yapabiliriz surelerle. Her şeyden önemlisi sağlık. Sağlığınızla ilgili bir probleminiz varsa, ruhi, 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 ruhani ya da fiziksel olarak sağlığınızla alakalı bir sıkıntınız varsa, e, Rahman suresini okumanızda çok fayda var bu gece. E, evinizde bir geçimsizliğiniz varsa, eşinizle ya da aile fertlerinizle ev içerisinde bir şekilde bir huzursuzluk varsa Bakara suresini e, evin içerisinde duyulacak şekilde okumanızda, okuyamıyorsanız da evin içerisinde duyulacak şekilde açıp e, dinlemenizde çok fayda var. E, odaklanarak dinlemenizde çok fayda var. E, geçimsizlik konusunda gerçekten hane içerisindeki o geçimsizlik, huzursuzluk konusunda Bakara suresi hakikaten çok işe yarıyor arkadaşlar. Bu gece için söylemiyorum.
Evinde eşiyle ya da işte aile fertleriyle problem yaşayanlar, e, özellikle evli olanlar yatak odalarında e, açıp onu dinlerlerse çok daha faydalı olacaktır. Farkı fark edeceksiniz ve bana döneceksiniz diye <laughs> düşünüyorum. E, bu konunun üzerinde ayrıca durmak istiyorum. Hakikaten e, ikili bir ilişkiniz varsa, evlisiniz ya da değilsiniz, ilişkinizde bir problem varsa, böyle bir kopma noktası ya da işte sevgi eksikliği ya da işte sevgiyi yansıtma eksikliği vesaire vesaire, probleminizi siz tabii ki de daha iyi bilirsiniz. İkili ilişkinizde bir problem varsa esma çalışmanız bu gece çok daha kıymetli olur. Ee, esma olarak da Ya Vedud ve Ya Cami esmalarını birlikte zikrederseniz çok daha sağlıklı olur. dört yüz defa zikretmenizde fayda var. Ee, yani zikredemiyorsanız da dinleyin diyeceğim ama yani zikrediverin ya. Yani on dakika bir şey sürüyor zaten. <laughs> Yani yapıverirsiniz diye düşünüyorum. Ee, umarım yaparsınız. Eğer bir geçimsizliğiniz varsa buna da böyle hani bir ciddi ciddi bir sorununuz varsa buna da böyle devam ederseniz, devam ederek e, hayatınızın bir parçası haline getirdiğiniz takdirde bazı şeylerin böyle daha çok yoluna girdiğini göreceksiniz. Ee, onun dışında bir dileğiniz, bir muradınız, bir gönlünüzden geçen herhangi bir şey varsa e, Kadir esmasını, Ya Kadir esmasını e, çekmenizde fayda var. E, zikretmenizde fayda var. Onun sayısını vermiyorum. Gönlünüzden geçen muradınız e, ne kadar büyükse o kadar zikredin. İçinize o gelen, o gelecek olan ferahlık gelene kadar zikredin. Onu siz hissedeceksiniz. Çok kıymetli bir gece bu gece. İnanılmaz kıymetli. Hem yeni ay döngüsünden dolayı, hem e, o gezegenlerin o etkisinden dolayı, hem bütün burçların kadersel döngüsünü yazmasından dolayı değişik bir çağa giriyoruz diye defalardır söylüyorum zaten. Çok kıymetli gerçekten bu gece. Umarım yani namaz kılarsınız, kılmazsınız, bunlar sizin bileceğiniz şeyler. Ee, tamamen sizinle alakalı. Ben burada sadece Müslümanlık inancı olan e, kişilere bir şeyleri hani bildiğim kadarıyla <clears throat> empoze etmeye çalışıyorum. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki de siz belki de benden daha iyi bilirsiniz. Ama e, bilmeyip de beni duyup da yapıp da faydası olan olursa ne mutlu bana. Yani e, Şirin'den bunu dinlemiştim. Yaptım gerçekten, e, artık daha iyiyim eşimle. Ya da işte Şirin'den bunu duymuştum. Yaptım gerçekten, ruhuma iyi geldi. Şu hastalığımı yendim Derse ne mutlu bana. Ben zaten ilk videomda da bunu söyledim. Bir kişinin bile mutluluğuna sebep olabiliyorsam ne mutlu bana dedim. En baştan beri söylüyorum bunu. Çok çok böyle kitlelere hitap etmek değil amacım. Bir yerlerde bazılarının belki de tesadüfen, bugün bir birkaç tane mesaj geldi. Tesadüfen videonu izledim diye. Onları şimdi birazdan okuyacağım size. Ee, tesadüfen bile olsa birilerinin böyle ah bu ne diyor bu manyak <laughs> falan derken bir şeyleri duyup da yapıp da gerçekten e, faydasını görürse ben çok mutlu olurum. Haberim olsun ya da olmasın. Ben bir yerlerden evren bana onun iyiliğini getirecektir diye düşünüyorum. Umarım çok mutlu olun. Umarım bu gecenizi güzel geçirin. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Güzel dilekleriniz, iyi dilekleriniz sizi hep en kısa sürede bulsun diye diliyorum. Şimdi e, bir de dünkü konuyla alakalı bazı sorular vardı arkadaşlar. Onu da minnacık buraya böyle minnacık sıkıştırmak istiyorum. E, affınıza sığınarak bu arada. E, mesajlar gelmiş. Çok fazla mesajlar vardı ama iki üç tanesini aldım ve çok uzun olmasın video. Zaten yüklenmesi de bayağı bir uzun sürüyor. Bazen YouTube yüklemiyor bile. <laughs> Öyle de bir durum var. O sebepten dolayı çok fazla uzatmak istemiyorum. Zaten sekiz dakika olmuş. <laughs> Hemencecik, hemencecik e, şey etmek istiyorum. Bir tanesi çok mu inançlısınız siz, bu kadar dindar mısınız? Tipiniz hiç göstermiyor demiş. <laughs> Instagram sayfamdan bakınca. Arkadaşlar sapla samanı birbirine karıştırmayın bence. Yani inanç e, temiz gönül sayfasında kimseyi ve hiçbir şeyi bulaştırmadan yapılması gereken e, bir şeydir ibadet. O yüzden ben buna inanıyorum. Sen hiç inanmazsın, başka bir şey yaparsın ama illaki bütün insanların, ben buna inanıyorum gerçekten, İllaki bütün insanların belki de o bir yerlerde, o ruhunun bir yerlerinde temiz bir sayfası var ya. Temiz bir sayfası var. Yani o sayfa açılmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. O sayfa gerçekten açılmalı diye düşünüyorum. Ee, ben çok mu inançlıyım? Elimden geldiği kadar. Yani <laughs> yani e, dinlerle ilgileniyorum. Sadece e, Müslümanlıkla değil, Kur'an-ı Kerim'le değil. Arkadaşlar dört dinle ilgileniyorum. E, dinlerle ilgilenmek, tarihle ilgilenmek ve e, dinlerle ilgilenmek benim özel hobilerimden bir tanesi. E, bunlarla ilgilenirken de gerçekten uygulayıp faydasını gördüğüm, e, uygulamış ve faydasını görmüş insanlara birebir yaşadığım, birlikte çalıştığım insanların uygulayıp fayda gördüğü şeyleri de paylaşmaktan çekinmiyorum. Neden? Birileri de fayda görsün diye. Çok inançlı mıyım? Az önce de söylediğim gibi sapla samanı birbirine karıştırmıyorum. Neticede yaşanması gereken bir hayat varsa o hayatı da yaşıyorum.
E, kendimi, ruhumu kirletmeyecek şekilde e, bugün kandil ama söylemekten de hiç çekinmiyorum. Yeri geliyor oturup alkol alabiliyorum. Yeri geliyor duamı da edebiliyorum. Yeri geliyor ne bileyim dini sohbet de edebiliyorum. Dinimi ina- inanacak kadar biliyorum arkadaşlar. Bu kadarını söyleyeyim. E, ayrıca hobim olması da ayrı bir durum tabii ki. Gerçekten inançlı mıyım? Evet, inançlıyım. Ama e, tipim illa böyle olmak zorunda değilim. Neticede bir hayat var. Bu hayat yaşanmalı, zamana da uyulmalı, anda da kalınmalı. Ama inanç dediğimiz şey gönlün temiz sayfasında yaşanmalı. Hayatlar temiz olmalı. Ne kadar temiz olursak, ne kadar basit yaşarsak hayatı o kadar mutlu oluruz diyen insanlardan bir tanesiyim ben. Minnacık minnacık şeylerle bile mutlu olabiliyorum ben. Yani. Yani o yüzden elindekinin kıymetini bilen ama büyük hayalleri olan bir insanım. Ya o, o kadar. Bunun için de çaba sarf eden bir insanım. Hayırlısı olsun hakkımızda diyelim. Ee, dünkü konuyla alakalı yine böyle hani bazı şeyleri yapın, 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 yapın artık eyleme geçin <laughs> diyorum ya sürekli. Ee, nereden başlasam bilemiyorum demiş arkadaşımın bir tanesi. Zihnini temizlemekle başla arkadaşım. Gönlünü yoklamakla başla. Ee, kalbini, ruhunu yoklamakla başla. Aslında sen kimsin? Nasıl bir hayat yaşıyorsun? Aslında nasıl olsun istiyorsun? Bunlarla başla. Yardım istersen yine bana mesaj atabilirsin. Başka ne demişsin diye bakıyorum da orada beni anlatmışsın. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Güzel dileklerin için ve bana olan iltifatların için çok teşekkür ediyorum. Beni onur ettin. Ee, iyi ki varsın. <clears throat> Bir tanesi, bir sorunun biri çok ilginç ne? Sen gerçek misin demiş. Evet. Ben gerçeğim. Varım ben. Ben de varım bu dünyada dermişim. Evet, ben gerçeğim. Böyle bir şeyim işte. Böyle deli dolu böyle zıp diye çıkar gelirim karşınıza. Bugün yine makyajsızım, fark ettiniz mi? Alıştım artık. <laughs> İşe de böyle bugün böyle gittim. Makyaj falan yapmadım yani bugün. <laughs> Böyle gittim. Kırmızı, kızın çirkinse kırmızı giydir demişler ya. Ben de bugün kırmızı giydim. Onun yansımasıyla makyaj da yapmadım. <laughs> Böyle gittim yani. Ben de böyle biriyim ve gerçeğim arkadaşlar. <laughs> Kanlı canlı Allah'a şükür böyle e, dinamik bir şeyim ben. Böyle gerçeğim. Teşekkür ederim. Bu arada iltifat olarak kabul ediyorum. Çok mersi.
Ee, ilginç bir soru sona sakladım. Çok uzatmayacağım dedim. on iki dakika olmuş. <laughs> İlginç bir soru. Ee, arkadaşın bir tanesi yazmış. Demiş ki kırk iki yaşındayım. Senin tabirinde vurkaç ilişki yaşıyorum. <laughs> Benim tabirim değil bu bir kere. Tamam mı? Günübirlik ilişki yaşıyor, ilişkiler yaşıyorum. Videonu e, rastgele gördüm. Denk gelmiş arkadaşlar videom ilgili arkadaşa denk gelmiş. Bu kadar az izlenirken sana denk gelmesi evet evrenin işareti. Arkadaş sorusunda e, videonu gördüğümde henüz daha on yedi kişi izlemişti. O kadar az izlenmişken e, bana denk gelmesi ve benim seni hiç tanımıyor olmam e, evrenin bana bir işareti mi acaba demiş. Evet, evrenin sana bir işareti. Bu işareti iyi değerlendir derim. O konuya özellikle e, uzunca bir videoda değineceğim ama bu gece yapmak istediklerini söylemişsin. Çok hoşuma gitti. Umarım, umarım yaparsın. E, umarım senin hayatında ufacık da olsa bir, bir şeyleri değiştirebilirim. Günübirlik ilişkiler yaşıyor olabilirsiniz. Çok normal, bu sizin tercihiniz. Arkadaş tam olarak soruyu şöyle <laughs> sormuş. Ee, o kısmı geçiyorum, senin videonu görmemi falan filan. Demiş ki günübirlik ilişkiler yaşıyorum. En fazla ne olabilir ki diye bir düşündüm önce. Bunca zamandır böyle yaşıyorum. Bugüne kadar hiçbir şey olmadı. Bu döngüde ne gelebilir ki başıma diye düşünmedim değil demiş. Ee, bu döngüde ne gelebilir başınıza? Bu çok sert bir döngü arkadaşlar. Kadersel bir döngüdür bu. Çok sert bir döngüdür. Evlilik düşünmek zorunda değilsiniz ya da işte sürekli bir ilişki düşünmek zorunda değilsiniz. Ama Ama siz kendinizi çok daha iyi bilirsiniz. Ee, bazen evlilik düşünüyorum, bazen düşünmüyorum, güvensizliğim var demişsin. İnsanlara bunlar çok çok uzun mevzular. Bunları ayrıca konuşulması, belki de seans gerektiren durumlar. Ee, sevgili arkadaşım, beni izlediğini biliyorum, abone de oldum de, demişsin. Çok teşekkür ederim. Ee, bunlar gerçekten belki de seans gerektiren konular. Ee, ama çok kısacık şunu söyleyeyim bu gece için sana. Ee, yüreğini dinle, kalbini dinle. O sana doğru yolu zaten gösterecektir. Ee, daha önceki videolarımı da izlemişsin. Çok teşekkür ederim. Evet, orada da söylediğim gibi temiz yaşamakta fayda var. Hayatımıza her giren insanın bir saatliğine bile olsa tensel temas yaşamız, yaşadığımız insanların özellikle enerjilerini alıyoruz. Kimsenin kirli enerjisini üzerinize almayın dediğim bir videom vardı. Onu izlemişsin, ondan da etkilenmişsin. Evet, kimsenin kirli enerjisini üzerinize almayın. Temiz yaşamaya özen gösterin.
Temizlik sadece bedensel temizlik değildir. Ruhunuz ne kadar temiz olursa o kadar mutlu olursunuz. Ruhunuz ne kadar e, basit yaşarsa o kadar mutlu olursunuz. Sana çok fazla böyle buradan e, ahkam kesmek istemiyorum. Evren seni nasıl sallayabilir, nasıl tokatlayabilir? Şöyle yapabilir. Bir gün karşına günübirlik yaşadığın biriyle bir günlük bir ilişki yaşarsın. Bir ay sonra karşına gelir, ben senden hamileyim der. Der. Örneklerini çok gördüm. Ben ilişki danışmanıyım. <laughs> Sonra onunla paşa paşa ya evlenirsin ya kızılca kıyamet kopar. Bir şeyler olabilir. Anlatabildim mi? Bir biri başka bir şekilde, farklı bir şekilde bir şeyler yapar. Sana zarar vermek babında ya da seni e, işte elde etmek babında çirkince bir şey yapar. Hiç istemediğin biriyle evlenmek zorunda kalırsın. Yani evren tokatlamak istedikten sonra her türlü tokatlar. Yani konunun sadece o olması gere- gerekmiyor. Başka bir yerden başka şekilde tokatlar. Anlatabildim mi? Yani illa oradan öyle olması gerekmiyor. Ee, bir vurur mesela, sağın solun kırılır. Uzunca bir süre vuramazsın, kaçamazsın. <laughs> Anlatabildim mi? Yani ee, bu kadarcık söylemek istiyorum sana. Anladın sen beni. Bu mevzu uzun mevzu. Bununla alakalı evet video çekilebilir. Sen de söylemişsin. Video çekilebilir. Ee, çekeceğim. Önerin için teşekkür ederim. Ee, umarım bu gece senin için dönüm noktası olur. Umarım senin o dönüm noktana imza atan bir isim olarak ben o mutluluğu yaşarım. Günün birinde bana dönüp, belki de yarın bana dönüp şunu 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 yaptım ve çok huzurluyum. Bundan sonra da bunu yapmaya karar verdim dersin. Çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hepinizi kocaman seviyorum. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.